Gürcistan'ı bitirdik. Artık Karadeniz yolculuğumuzun ilk gününe başladık. Şimdi Mençuna Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Orada böyle bir tarihi köprü var, orada mola verdik. Çok da güzel bir köprü bu arada. Burayı görüp sonra devam edeceğiz. Buraya bir çıkayım ben. Çok güzel tarihi bir taş köprü. Karadeniz'in gene muhteşem yeşilliğiyle beraberiz. Bizim grup da karşı tarafta. Mençuna Şelalesi'ne doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Çok değil, 1-2 kilometre falanmış anladığım kadarıyla. Bugün böyle bir hafif yürüyüş. Sonra kamp alanına gideceğiz. Kamplarımızı kuracağız. Oldu. Tamam.
Şelaleye geldik. Yavaş yavaş dönüyoruz artık. Evet. Kampa giderken 25 dakika kala lastiğimiz patlamış olabilir ama keyfimiz yerinde yani, sıkıntı yok.
<laughs>
Ay Allah, ben bacağımı seviyorum.
<laughs> Tam istediğin anlar Mami.
Tekerimiz patladı. Yollarda kaldık. Ama yine de kamp alanına ulaştık. Oh, akşam hava kararmak üzere ama saat kaç? 9, 7.30. Kararmadan şükür. Çadırlarımızı kurduk. Aslında gene geçen seneki aynı yerdeyiz de. Geçen sene burada ekinler varmış. Onun için buraya kuramamışız. Direkt bungalovların önüne kurmuştuk. Burası çok daha ferah. Çok daha geniş. Şimdi buradan burası oymak başımızın VIP yeri. Öyle. Şuradan yavaş yavaş göstereyim. Bu benim çadır. Yeni aldığım Evolite 3 kişilik Bircan'ın çadır. Sevgi'nin çadır. Seda'nın çadır. Hamit'in mi bu?
Hayır hayır.
<laughs> Nevriye'nin.
Ben kahve keyfime başladım.
Afiyet olsun. Oo, bayağı da kalabalıkmışız ha. Ay maşallah. Ne güzel çadırlar var. Ebru. Neden kendini sen bu kadar dışladın?
Biraz uzakta kalmışım.
Sebep? Tam yani bizi bu kadar sevmediğini bilseydik.
Farkında değil. Farkında değilim, yanaşacağım.
Neyse tamam. Şeyse geleyim, tutalım, kaldıralım, oraya götürelim. Şu elindeki sigarayı da bırak da.
Tamam bak. Elimde sigara yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu seferki kamp alanımızda bu arada sigara yok dediğine bakmıyor. Ben gelince arkaya sakladı.